Herkese selamlar. Ekoloji Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Ekim ayında ekimi yapılan sarımsak ekimini göstereceğiz. Taze tüketimlik olarak biz bunu ekeceğiz. Birçok yerde daha sonbahar aylarında, Ekim ve Kasım aylarında ekilen sarımsağı biz taze tüketimlik olarak ekip hasatımızı yapacağız ve sizlerle paylaşacağız. Sarımsak ekmeden önce toprak hazırlığını çok güzel bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bunun için yaklaşık yirmi yirmi beş santim toprak havalandırılacak. Ardından tırmıkla düzeltilecek ve daha sonrasında toz kükürt uygulaması yapacağız ve ardından tekrar üzerinden bir tırmık geçerek toprağımızı hazırlayacağız. Çünkü yazdan kalan sebzelerin üzerindeki mantari ve fungusit ve mantari hastalıklardan dolayı toprağın steril bir hale gelmesi gerekiyor ki e, bitkilerini sağlıklı bir şekilde gelişsinler. Şimdi e, tohumluk seçimine gelecek olursak şu anda görmüş olduğunuz gibi e, bu sene hasatı yapılan sarımsaklar bu şekilde saplarıyla birlikte demetlenmiş, bağlanarak, askıya alınarak uzun bir süre dayanması sağlanıyor ve sarımsaklarınız bu şekilde yaklaşık bir yıl muhafaza edebiliyorsunuz. Şimdi bunların e, hangilerini tohumluk olarak ayırdık? İri dişleri özellikle ekmemiz gerekiyor. Daha güzel, daha sağlıklı, daha kaliteli sarımsak yetiştirmek için özellikle buna çok dikkat etmek lazım. Şimdi bunu ekim sırasında sizlerle paylaşacağız. Ayrıca e, burada daha önceden Tokat'ın Niksar ilçesinde yassı soğanı sizlere anlatmıştım. Şimdi onun e, küçük olan kıskalarını burada taze soğan olarak yetiştireceğiz. Bunları da yeşil olarak hasat yapacağız ve sizlerle paylaşacağız. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden sarımsak ekimi nasıl yapılır bunu gösterelim. Tohumluk seçimi nasıl yapılır bunu anlatalım. Toprak hazırlığını gösterelim. Kükürt uygulamasını gösterelim ve daha birçok konuyu sizlerle paylaşalım. Şimdi sizlere soğan ve sarımsak ekimi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Düz bir zemin elde ettik. Şimdi buraya biraz toz kükürt atacağız. Mantari ve hastalıklardan kurtulmak için. Çünkü burada yazlık e, sebzelerin ekimi yapılmıştı. Bunu engellemek, e, mantari hastalıkların engellenmesi için şu anda size toz kükürt e, nasıl yapılıyor bunu göstereceğiz ve ardından tırmıkla üzerinden geçeceğiz. Ardından sarımsak ekimini gerçekleştireceğiz.
Görmüş olduğunuz gibi toz kükürtü bu şekilde ekim yapacak olduğumuz alana yayıyoruz. Ardından tırmıkla geçeceğiz. Tırmıkla abi. Evet, sarımsak ekiminin yapılmadan önce toprağımızı güzelce belledik, havalandırdık. Yaz döneminde ekilen sebzelerin üzerinde oluşan mantari hastalıklar ve bu toprakta yaşayan zararlar için topraktan toz kükürt uygulamasını yaptık. Şimdi tırmıkla güzel bir şekilde karıştırıyoruz ve şimdi sarımsak ve soğan ekimine geçeceğiz. Evet değerli izleyenler, halen abone olmadıysanız Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bizi Facebook ve Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Şimdi tohumluk seçimi hakkında bilgi vereceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sarımsaklar tohumluk olarak bu şekilde ayrıldılar. Siz de saplarıyla bu şekilde muhafaza ederseniz serin ortamda yaklaşık bir yıl sarımsağınız dayan, dayanabiliyor. Sarımsakları bu şekilde siz de muhafaza edebilirsiniz. Tohumluk seçimini iri olanlardan seçiyoruz. Şimdi bunların dişlerini çıkaracağız. E, dişlerin iri olması önemli. Burada küçük taneli, burada ise büyük taneler var. Eğer bu sarımsağı ekerseniz hem yeşili kuvvetli olur, hem sağlıklı bir bitki elde edersiniz. Sarımsaklarınız çok güzel kelle yapar. Bunun için iri dişleri seçmeniz gerekiyor. Bu şekilde zayıf, sıska ve uzun dişler e, daha cılız e, bitkiler oluşturacak. Bunun için bunlar tercih edilmez. Bunları turşularınızda kullanabilirsiniz. Ayrıca sarımsaklarınızı e, yemeklerinizde kullanın. Ama bunları kesinlikle tohumluk olarak ekmeyelim. Görmüş olduğunuz gibi bizim ekecek olduğumuz sarımsaklar bunlar iri taneli, düzgün tipli olanlar. Bakın çok güzel örnekleri burada var zaten. Görmüş olduğunuz gibi iri taneli sarımsakları tohumluk olarak ekebilirsiniz. Biz şu anda bu sarımsakları taze tüketimlik için ekiyoruz. Yeşilini tüketeceğiz. Yeşilini salatalarda ve taze tüketimlik olarak yemeklerin yanında kullanacağız. Evet değerli izleyenler, şimdi sarımsak nasıl ekilir size bunu gösterelim. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken, biz genelde tohumları tohumun iki katı, küçük tohumları tohumun iki katı üzerine toprak gelecek şekilde tavsiye ediyoruz. Ama burada beş santim derine sarımsaklar ekilebilir. Çünkü tohumlar büyük olduğu için kuvvetli bir şekilde sürgünlerini bırakacak. Ve dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi, biz bunu bir karış arayla dikiyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi sarımsakları bu şekilde ekimini gerçekleştiriyoruz. Aralarda onar santim bir karış arayla boşluk kalacak şekilde dikebilirsiniz. Şimdi burada şu baş parmağınızla sarımsağı aldığınızda e, sert olan kısım alt tarafa gelecek. Üst tarafa şu e, sürgün çıkacak yeri üst tarafa gelecek şekilde sarımsakları ekimine dikkat ediyoruz. Burası alta gelecek. Burası üste gelecek şekilde baş parmağımızla buradan gördüğünüz gibi itekliyorum, bırakıyorum ve üzerini kapatıyorum. Bu kadar. Değerli izleyenler, şu anda e, soğanlarımızı ekeceğiz. Az önce sarımsaklarımızı ektik. Şimdi soğanlarımızı ekeceğiz. Önce gösterelim. Bu şekilde tarlada e, kalan küçükleri, e, buna kıska soğan da diyorlar ama biz bu tekerlek soğanın küçüklerini yeşil e, soğan yapmak için, taze soğan yapmak için değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bunlardan e, ekimini yapacağız ve ardından hasatına kadar olan size süreci sizlerle paylaşacağız. Şimdi soğan ekimini sizlerle paylaşıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi soğanlarımızı da bu şekilde ektik. Şimdi sulama işlemine geçiyoruz.